Fethiye ve çevresinde bu kış çok sert geçiyor. Yaklaşık 10 günden bu yana akşam saatlerinde sıfırın altına düşen hava sıcaklıkları seralarda üreticilik yapan çiftçileri korkutuyor. Soğuk havalarda ürünleri zarar görmesin diye seralarda soba yakmak zorunda kalan çiftçiler gece gündüz demeden don nöbeti tutuyor. Gözü gibi baktıkları ürünlerine zarar gelmesin diye ellerindeki odun kömür parasını harcayan çiftçi isyan etme noktasına geldi. Serada toplanarak seslerini duyurmak için eylem yapan köylüler artık odun bulamayınca ellerindeki kasaları, tahta parçalarını yakmaya başladıklarını söylediler.
Şartlar zor, mücadele veriyoruz. Biz zaten son nesliz. Bizden sonraki nesiller üretmiyor. Biz elimizden geldiğince fedakarlık yapıyoruz. Yetkililerin de bizlere bu konuda destek olmasını istiyoruz. Çünkü bizden sonraki nesil üretmeyecek. Onlar daha rahat yaşamanın peşinde. Ama biz zorluklarla çabalayarak üretiyoruz. O yüzden biz destek bekliyoruz. Devletimizi bu konuda hani bizlere bir nebze yardımcı olursa bütün çiftçiler olarak biraz daha rahat edeceğiz. Ama şu anda şartlar çok zor. Mümkün değil. Yani zaten birlik olmasak, bu dayanışma olmasa şu an herkes ürünü bir şekilde donaldırdı. Herkes birbirine şu anda odununu pay ediyor. Yardımlaşma var şu an aramızda.
Ben de bir çiftçi olarak Karaçulha bölgesinde çok mağduruz. 10 gündür don yakıyoruz. Gerçekten yani odun alamıyoruz, bulamıyoruz. Devletimizden yani ormanımızdan odun beklerken bize zor durumda, yani bir şey yapamıyoruz. Yani 225 liraya bir 3 gün önceki aldığımız odunu 2 gün sonra 360 lira dediler. Almamız mümkün değil. Bir de gittiğimiz yer Köyceğiz'in hemen 25 kilometre yukarısında. Şu anda da kar yağıyor zaten. Gidebilmemiz mümkün değil güçlükle. Bu Fethiye bölgesinde odunlarımız varsa yetkililerimizden buradan vermelerini istiyoruz. Yani mümkünse, yoksa zepselerimizi donalacak. Büyük yukarıdaki arkadaşlarımız da ne yiyecek? Biz ne yapalım yani? Biz yapamazsak, yakamazsak onlar da bir şey yiyemeyecek. Yani ne yapalım? Mümkünse yardımlarını bekliyoruz. Bir an önce çözmelerini bekliyoruz.
Zor şartlarda üretmeye çalışıyoruz. Ortalıkta her yerde fırsatçılar türedi. Resmi kurumlardan da 220'ye aldığımız, orman işletmeden 220'ye aldığımız odunu şu anda 3 gün sonra 360 dediler. Yani biz ne yapacağız? Bunu nasıl üreteceğiz? Resmi kurumlarda böyle yaparsa biz ne yapacağız? Yani bize yetkililer yardımcı olacağız diyorlar, destekleyeceğiz diyorlar, gerisi gelmiyor. Yani bu böyle bu şartlarda biz bu işe yani dayansak 3 ay daha 5 ay daha dayanacağız. Dayanacak şeyimiz kalmadı, gücümüz kalmadı. Yani bir an önce bu işe bir çare bulunsun. Yani artık yeter yani biz de bunu zor zorla üretiyoruz ama karşılığını alamıyoruz. Fiyatlarımız aynı yerinde duruyor. Aldığımız her şey 2-3 katı arttı. Bazı ürünlerde 5 katı arttı. Biz ne yapalım yani?
Bu orman yangınlarında gece gündüz dağda nöbetler tuttuk. Vatandaşlarla beraber herkes, kimisi traktörünle, kimisi ne bileyim bütün ekipmanlarında dağlarda nöbet tuttuk.
Gece gündüz.
Bu ormanda yanan ormanlar bize, çiftçilerimize neden verilmiyor? Bu çiftçiler en azından oradan faydalansa olmaz mıydı? Yani buradan bu sene gelecek yıllarda çiftçilerimize buradan destek olmasını istiyoruz. Devletimizden böyle bir fayda olmasını istiyoruz. Çok mağdur durumdayız şu anda.
Şu anda orman işletmenin size sattığı odunlar bu dağlar, yazın yanan ormanlardaki odunlar mı?
Evet efendim, dağdaki bu şu anda bizim Köyceğiz'deki, bilemiyorum Manavgat'taki odunlar hep gelen yazın yanan odunlar. Keşke ormanlarımız yanmasın. Biz bunu çalıyla çırpıyla gene idare ederiz.
Yılbaşından 150 olduğuna sonra
100 yıl başından önce bu odunlar böyle, yani yazık günahtır. Çiftçilerimiz bak, herkes şu anda odun paralarını geri çekti. Herkes çalıyla çırpıyla devam ediyor.
Size siyasetçilerden görüştüğünüz oldu mu? Siyasetçiler veya iktidar partisi.
Siyasetçilerden görüştük. Tamam dediler, halloluyor, halledeceğiz. Çiftçilerin yanındayız dediler. Ama şu ana kadar işte tamam denildi sadece ama çiftçi kendi işini kendi görüyor. Çalısını çırpısını.
Yardımcı olan yok.